Amerikan kapitalizminin kalbinde bir Müslüman, kendine sosyalist diyen, ne kadar sosyalist bilmiyorum Amerika'da ama <laughs> bir isim kazandı.
Seçimin kaderini belirleyecek şey ön seçimde kimin kazanacağıydı ve karşımızda iki büyük figürü gördük.
Evet.
Biri Andrew Cuomo, New York'un statükosu olarak tanımlayabileceğimiz Andrew Cuomo ve onun karşısında Zohran Mamdani. Daha genç, Uganda doğumlu, Hint kökenli, kendine sosyalist diyen, Müslüman bir arka plana sahip ve belki de en çok konuşulmasına yol açan durumlardan birisi de İsrail karşıtı söylemleriyle tanınan bir figür olması. Bütün bunları yan yana koyduğunuzda zaten Amerikan muhafazakarının tırnak içinde alerji kapması için gereken her şey mevcut ki seçim kampanyası sırasında da bunlar üzerinden, kimliği üzerinden çok fazla vurulduğunu gördük kendisine.
Evet.
Ama bunlar tabii ki çok New Yorklu'nun gözünde de karşılık bulan propaganda yöntemleri değildi. Çünkü New Yorklu'nun farklı sorunları var ve bu sorunlar üzerinden siyaset üretilmesini talep ettiler. Aslında bu seçimle bunu gördük. Şimdi normal şartlarda demokratları soracak olursanız 2016'dan itibaren yaptıkları tek şey biz Trump değiliz, bize Trump'ı sevmiyorsanız oy verin gibisinden bir kampanya yürütmekti.
Hı hı.
Bunu Hillary Clinton'la gördük, bunu Joe Biden'la gördük, bunu Kamala Harris'le gördük, bunu eyaletler bazında bile gördük. Herkes ne kadar Trump olmadığını göstererek seçilmeye çalışıyordu.
Evet. Hı hı.
Mamdani'nin yarattığı değişiklik biraz daha politikalara odaklı bir resim çizerek kendisini sunması oldu. Dedi ki New Yorklu'nun bir numaralı sorunu nedir? Kira. New York kentinde kiralar gerçekten korkunç bir noktada ve birçok insan New York'ta çalışmasına rağmen başka bölgelerde, başka kentlerde yaşayarak ve oradan her gün gelerek işlerini çözmeye çalışıyor. Mamdani biraz da büyük oynadı ve dedi ki ben bu işi çözeceğim.
Hı hı.
Bu işi de bu kadar büyük firmalar, bu kadar zengin insanlar New York'un birçok yerini mesken tutmuşken ev sahipleri ki buradaki, yani Türkiye'de de benzer bir durum bazen olabiliyor ama orada gerçekten korkunç. Yani birkaç şirketin bütün blokları, mahalleleri satın aldığını düşünün.
Tabii, tabii.
Bu noktalardaki firmalara ekstra vergiler getirerek ben kira meselesini biraz daha sakinleştireceğim gibi bir yol çiziyor kendine.
Evet.
Yapabilir, yapamaz ayrıdır ama işin sonunda New Yorklulara bir umut verdi.
Evet.
Çok insan bunu Trump'ın bir yenilgisi olarak nitelendiriyor ki ben zaten Trump'a kamuoyunun büyük bir kısmında tepki olduğunu ve bunu ara seçimlerde göreceğimizi az çok tahmin ediyorum.
Hı hı. Doğal olarak.